Tamam,
Bana katılamazsın. Pagza. İntihar yemişiz amına koyayım ya Pagza. Bizle uğraşıyorlar.
Yo.
Ne o?
Uğraşmıyorlar abi.
Bir şeyler olacak. <laughs> Yanlışlıkla ben gidiyordum.
Abi ara kaynıyor.
Ekipte bir hafifleme oldu amını sikeyim ya. Vallahi billahi böyle sanki çok sıkışık oturuyormuşuz, anladın mı?
Fazladan oksijen ya.
Aynen öyle. Bu ipne altı kişilik oksijen çekiyor biliyor musun? <laughs> Astronot olamaz o götoş. Anasını sikeyim. Roketin içinde ne var ne yok. Bu ibneyle uçak düşse amına koyayım oksijen pompalarının hepsi buna bağlanmak zorunda. Dışarı çıkayım.
Bir numaralı kankim abone
Ama ama dokuzuncu ay kutlu olsun. Aşkından öldüm. Bana çok acil yüz otuz üç T L yollayabilir misin? Eczanedeyim. Aga. Anlamayanlar çoktur. İlacın ismi E ile başlar, A ile biter.
Ne öyle?
Kürşat arıyor amına koyayım.
Bunu bilmiyor
Efendim?
Abi beni attın ya şimdi Discord'dan.
Evet.
Abi Discord ben giremiyorum ha.
O zaman sikimi ye.
<laughs>
Tamam chat'e bak. Tamam Dilay'da chat'e bak.
Harbi giremiyor ya.
Aga be. Bütün gece ağladım. Sevgilimin beni aldattığını düşündüm çünkü dışarıdaydı ve saatlerce telefona cevap vermedi. Kesin aldatıyor ya amına koyayım. Sarhoş olduğu için kapı kilidini açamayıp tüm gece dışarıda kalan erkek arkadaş. <laughs> Adam T P attı amına koyayım. <laughs> Ananı sik. <laughs> T P attılar.
Bakalım herkes neredeymiş?
Ya.
Biz neden böyle bir görüntüye maruz kaldık ya?
Ya
En sevdiğim yayıncı ara sıra giydiriyor ama olsun. Furki sana kıl oldum ya. Açık konuşayım valla.
kusura bakmayın.
Ama en sevdiğim yayıncı dediğin için şu an affettim. <laughs> Daha da ötesi Diamond atmışsın, kopya affettik. Tamam silindi amına koyayım.
Soğukta da.
Abi valla ama bir şey söyleyeyim mi? Yani kuryeleri de bu arada bu karda kışta <laughs> sipariş vermeyelim ya. Ben geçen gün çok zorda kaldım. Gerçekten çok zorda kaldım. Karın yağdı ilk gün. yirmi T L'de kendisine bahşiş verdim. Ama o paketi bana bir getirdi var ya, ben notlara da şey yazmıştım. Ee, soğuk gelebilir. Hiçbir önemi yok. Yengeniz evde değildi. Hiçbir önemi yok. Kurye dikkat etsin. Gerekirse mikrodalgada ısıtırım. Lütfen kurye dikkat etsin. Kar da öyle çok tutmamıştı baba. <laughs> Paketi bana bir atışı var. Hani şöyle fırlattı. Ananı sikeyim al ye. Yani onu yaşadık yani.
Ya kusura bakmayın bu soğukta da.
<laughs> Bunu yaşadık.
Efendim merhaba. Ekonomik olarak durumunuz nasıl?
Haklılar abi adamlar.
Ya onlar bilirim amına kodumu.
Küküye alonsuz güzel olmuyor. Çık lan o zaman sarelli adam. Çık. Gelemiyor şu an. Ne yapalım amına koyayım? Kürşat'ı mı ışınlayayım sana? O ipne ışınlanmaz da elektron nötron ezilir amına koyayım.
Ya abi ya.
Düşünsene moruk, senin ışınlanmanla Kürşat'ın ışınlanması, Ceren'e ışınlarsın bızız yapacak. Kürşat'ın ışınlanmaya kalk bızız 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 ananı sikeyim makine patlayacak. Zamanda yolculuk çıksa Kürşat anasını sikeyim mesela. Ceren'e elli sene önceye yollarsın. Kürşat'ı düne gönderemezsin amına koyayım.
<chuckles>
Arabam yok.
Neden abi?
Dik dur eğilme.
Sanalda Allah'a söven çocuk babasıyla <laughs> bayram namazına giderken.
İnananlar seninle, Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme.
Yüzde yüz düşecek o ya.
Bunu izlemiştik değil mi?
Evet evet.
Asiktir.
Ananı ki.
Oha ya.
Hoca aniden tahtaya kaldırınca <laughs> çavuşla benim haller. Ya moruk siz nasıl bir öğrencilik yaşıyorsunuz? Ben mesela hiç böyle bir deneyimim yok ya.
Akabes öyle bir gülüyor ki.
Ay acaba gerçekten kuşak farkı mı? Çete de soramıyorum bu soruyu.
Okul farkı da olabilir abi.
İco kral tacı göndermiş. Teşekkür ederim İco. Bu ne gülüyorsunuz hepiniz? Yaşandı. Yaşandı. Az siktir lan.
Ç- Chat'in yarısı yaşamış.
Benim var. Tamam moruk. Detay, detay verme. iki bin yirmi üçte R T kazanınca akıl hastanesinde ilk yemeğim.
Ne güzel amına koyayım, yemek yiyorlar, bunda kötü bir şey yok ki ya. Zaten kötü bir şey var diye de atmamışlar. Ben niye böyle bir yarak gibi muhalefet olmak istedim?
İki dost.
Jirox'u tanıyor musun? Tanımıyorum. Yani Instagram'dan takipleşiyorum. Öyle bir sohbetim muhabbetim yok. Aynen. Bacak gününden sonraki sabah. Netflix <laughs> Bardak Donate the Fam Kerdo. Netflix olmadığı için kaçak siteden La Casa de Papel.
Direkt bu efekt çok komik ya.
Evet. Seni kadar. Ananı sikeyim. Bu çok iyi olmuş.
Suratı değişiyor.
Of, çok iyiydi bu.
Oh shit, you got corona.
Oh man, no I don't. Come on man.
You do got corona.
Böyle bir durum var. Yani
Abi bu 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 videodan haberiniz var mı?
Üzücü.
Bu ne abi?
Ya bu çok neyse, bunlar dava ediyor amına koyayım. Boş ver, devam edelim. Bunlar direkt dava açıyor beyler. Dur.
yüzde yedi.
Bunlar niye toplanıyor hocam? Ortalaması alınması lazım değil mi?
Bunu görüyor. Türkiye'de enflasyon değerleri açıklanıyor. Bunu görüyor, tamam mı? Diyor ki neden toplanıyor diyor, ortalaması alınması lazım. Halbuki Türkiye'deki bir trajik, trajikomik ya. Vallahi komik değil bu ya. Vallahi komik değil. Keşke böyle olmasa.
Değil, değil.
İnşallah düzeleceğiz ama. Umudumuz var.
Altta otuz altı.
Ya bu Türkiye'nin enflasyonu.
Ha, Türkiye, o toplama
Türkiye değil o. Şimdi
Of. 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 Of.
Benim de en uyuz olduğum şeydir biliyor musun? Yanımda biri cak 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 yemek yer ya böyle.
Evet ya.
Hayatta duramam o sofrada.
Ben de Akabe öyle yiyor bu arada.
O sofrada duramam.
Ne?
Evet abi. Akabe şop şup ağzından dolayı öyle yiyor.
Öyle yiyor.
Harbi mi? Ağzını sikerim senin ağzının yayını.
Allah.
Şöyle yeme bir daha.
Kardeş afiyet olsun, ağzım sulandı, daha fazla dayanamayacağım.
It was at this moment that he knew.
Oy.
He fucked up.
Of of.
Yine bir şey olmamıştır ya.
Pıt. <laughs> Aşkım ne yapıyorsun? Çavuşu tokatlıyorum aşkım. Ya aşkım salak mısın? Askerliğini yakacaksın.
otuz bin kredi çekip manitaya on üç Pro Max aldıktan sonra benim öyle yemeği. <laughs>
Bu nasıl bir mide abi ya?
Niye oğlum waffle yemiyor musun amına koyayım?
Ne?
Aynısı.
Abi waffle'la bu bir değil ki.
Sen waffle'ı biliyor musun Mami?
Bildiğim kadarıyla abi böyle bir hamurun üzerine meyve koyuyorlar, üzerine de çikolata.
<laughs>
<laughs> Adamsın lan sen.
Üzerine çikolata.
Sana bir şey söyleyeyim mi? En güzelinle sen layıksın kardeşim benim.
Eyvallah abi.
Siktir lan götün kalkmasın amına koyarım seni şimdi.
Ne açacaksın dayı da?
O ne ya?
Biraz da pul
Biber, biber atıyor abi. Bak işte.
Ya bu olmaz ama şimdi.
Şimdi bunu Mehmet Şef, bunu MasterChef'ten Mehmet Şef yapsa hepinizin ağzı sulanır.
Bibersiz yenirdi.
Baba o MasterChef'te nasıl yemek yapıyorlar öyle ya? Gözünü seveyim yani. Tamam iyi hoş da baba değişik değişik şeyler.
Dondurmalı biber güzel oluyor hadi.
Dayının ağzı da
Sarhoş olunca hemen.
Bana TikTok'ta denk gelmişti.
O kız düşer ha, ben sana söyleyeyim.
Düşerse
Ananı ananı sikeyim, ne oluyor lan? Beyler.
Başa aldı abi.
Ben uyaracaktım.
Işınlanma yarım kaldı.
Metin abi şerefsizim kafa bastık abi. Bizlik bir durum yok. Yine oraya geldik. Girişimci motivasyon sayfalarına denk gelince.
Biraz kaşındık galiba arkadaşlar.
Korktuğun oyun o mu reis? Acılı çiğ köfte gömdükten sonra benim bağırsak.
Niye böyle yapıyor bana ya? Gel. Allah Allah.
Ses Tukan abinin sese benzemiyor mu?
Evet.
Baksana.
Ya gel. Allah Allah.
Beden dersinde yağmur yağmıştı.
Şuursuz herifin önde gideni. Ya herifin
Dersinde fil sesi çıkardım hocanın veli toplantısında beni şikayet ediş şekli.
zeka sıkıntısı var. Konsantrasyon sıkıntısı var. Ya bir insanda olabilecek en kötü özellikler bünyede toplanmış. <laughs> Vallahi yeter artık.
Bu biz espri yapınca Ataberk abi.
Oğlum oymuş lan, Tukan abiymiş. Tukan abinin hakkındaki yorumunu izle. Ne yorumu lan?
Yarrağımı yersin anca.
<laughs> OnlyFans açan kız arkadaşıma yirmi lira vereyim videolarını atlayınca bana çektiği muamele.
Yoğurt bile yüz lira oldu yarrağım. yirmi lira hala kalır mı?
Benden üç yaş büyük manita telefonda konuşurken hissettim.
Selamünaleyküm.
Ne, ne haber size? Hiç anama sormadı ne haber? Ne
Şu anda işlem yapılıyor ve süper
Abi bu video gerçekten sosyal medya efsanesi ya. Yani.
acısız. Hatta size göstereyim. Tamer Bey, takipçilerime merhaba der misiniz?
Merhaba bugün sizler.
Ne güzel yapmışlar lan. Denizin üstünde cami var. O cami değil ki. Nasıl?
Ananı sikeyim.
Oy.
<laughs> Batshuayi ve etsek. Oğlum.
Buna gülmemeliyiz değil mi abi?
Komik değil bu moruk ya. Gülme amına koyayım, o da yazmış gülme. Moruk vallahi komik değil ya. Bu bir yetenek amına koyayım.
Abi valla.
Gülmeyin ya. Komik bu. Değil abi, değil abi komik momik ya. Ne nesi komik?
Ben arkadaki flüte güldüm.
Ben de ben de.
Ya hadi be ya geç. Bu arada hepinizi çalım manyağı yapar yani. Oğlum Tuğkan abiye seni sordular. Biliyor musun? Adam selam göndermiş. Ne yapalım abi? Teşekkür ettik Tuğkan abimize. Biz de çok severiz Tuğkan abiyi. Teşekkür ettik. Allah razı olsun. Çok sevdiğim bir abim. Değer verdiğim de bir abim. Düzgün de bir adam. Buradan aleyküm selam. Selam olsun Tuğkan abime.
Bir de diyor ki türüjen olabilir diyor, ne yapalım? Ananın amını yap. Bana soruyor. Koydum bunu. Virüsü. Lan bana ne soruyorsun? Ben akıllı olsam zaten sana bırakmam. Kendim yakalar sikerim anasını onun virüsü.
Tövbe yarabbim ya.
Ne oldu?
Parlament yirmi beş buçuk verince benim akıl sağlığı. Ya Pagza amına koyayım Black Mirror gibi kara mizaha geçmişsin ya. Keşke yayından önce izleseydik bunları. Ya video güzel de kardeşim, biz burada bu kadar insanın önünde gülünce. Ya bir de bu YouTube'a atıyorlar bizim yayın kesitlerini. Bak şimdi mesela Ataberk Doğan ihtar yemişiz. Pagza elli sekiz izliyor diye atacaklar. Oraya bir gelecekler böyle on iki yaşında. İşte buna gülmüş, yazıklar olsun. Bu adam böyle bir adam. Bu adam her şeyle dalga.
Aynen duyarlı kasacaklar orada.
Ne yapayım, ağlayayım mı amına koyayım? Gelecek on iki kişi de onun yorumunu beğenecek amına koyayım. Hepsine boydan giriyorum. Boy bir seksen beş. Kusura bakmayın ya, senin taşağın sağ olsun lan. Pagza. Oğlum Pagza'da büyük yazma Pagza. Komik ama ya kardeşim. Ya komik ama bazı şeylerin mizahı olmaz.
Puh. Puh. Gel buraya. Puh kancık orospuya.
Orospu.
Oğlum bu İko Reis'in bir videosu var. Burak var ya, şey ufak kardeşimiz.
Aynen.
Burak Reis. Ee, C Z N Burak'ın videosunda şey oluyor. İko Burak'ı böyle kucağına falan alıp öpüyor. Ben, o görüntü beni o kadar mutlu etti ki.
Evet ya, o video çok güzel.
O, o kadar güzel bir video ki aynen C Z N e, şeye götürüyor. Burak'la İko'yu Luna Park'a. İko Burak'ı gördüğü gibi kucağına alıyor, böyle makas alıyor, öpüyor, gülüyor. O kadar güzel bir video ki o. Vallahi bak. Çok güzel bir video. Yemin ederim. Hmm. Şişman Kürşat olsaydı hemen bulurdu onu amına koyayım. <laughs> Attık ya alt odaya. Apple Store'dan götüme iPad Pro ve iPhone
Düşer bak yenge, düşer.
Oğlum lan.
Yapma.
Ay.
Ay.
Çok kötü düştü be.
Omegle
Yenge bir şey oldu mu? Yok.
Omegle giremem kanka. Yani çok affedersin. Erkek cinsel organı çıkarsa sıkıntıya gireriz. Hesap hesap sıkıntıya girer abi.
Kadın cinsel organı çıkarsa ne olur?
Kadın cinsel organı çıkmaz Özlem. Bizde o şans var mı?
<laughs> Bu da iyiydi ya.
İyi ki doğdun.
Oğlum bunu bugün gördüm. Bunu izleyin. Bunu izleyin lütfen lan. Zaten izliyorsunuz da daha çok yangın yapayım. Beklentiyi yükselteyim.
Zafer.
E, devamı nerede?
Allah sana sağlık, ömür versin.
Heh.
Hep Allah için işleseydin, çalışasaydın.
Bir numaralı kankim.
Hiç Allah seni imandan ayırmasın. Hep bile Allah için işleseydin. Allah için.
Hayır, Rafet Solmaz bir aylığına abone olmuş. Rafet'im hoş geldin kardeşim tekrardan. Yurt keki. Oha.
Oha.
Göndermiş. Bildirim deneme demiş. Teşekkür ederim. Swain.
<laughs> Babası mı arkada? <laughs> Der ki.
Teşekkür ederim. Swain.
On on mevzu. Hadi. Dersi otuz altı ay- numara ayakkabısını çıkaran kız arkadaşı ayağını gizlice
İnanılmaz iyi.
Bu nasıl shitpost oğlum? Bu shitpost değil, çok iyi amına koyayım.
İnanılmaz iyi.
Allah belanızı versin. Anladın mı? O Allah'ım kurban olduğum Allah belanızı versin.
Kirvem'le ikinci defa Starbucks'a gelmişizdir.
Bu güzel lan amına koyayım.
Bu ben değil miyim ya?
Bir paket sigaraya yirmi yedi lira verdikten sonra bir dal isteyenlere benim cevap.
Aşağı doğru bakar mısın?
Adam, adam. Selam abi, nasılsın, iyi misin? Sağ ol Yunus Emre, sen nasılsın kardeşim? Teşekkür ederim.
Yukarı bak, gördün mü yarra? Ha? Yarrağımı yersin anca.
Dur, like atıp abone oldun mu? Yok. Bedavadan izliyoruz amına koyayım. Pagza nasıl işler ya? Pagza bin, birinci izlenme benden ha. Kanal ihtar yemişti, o yüzden video atamıyordum, geri döndüm kardeşim benim. Çocuğu seviyoruz ya. Beğeniyoruz da, severek takip ediyoruz.
Hmm, güzel yapıyor ya.
Pagza bir şey söyleyeceğim kanki. Bir ara bozmuştun. Kızdım, kızıyormuş an bana. Yarram o zaman izleme falan <laughs> diyor mu? Ben, ben diyorum çünkü beni eleştirenlere de.
Adam, adam.
Bir ara bozmuştun Ama şu an iyi. Bir ara çok böyle sallabaş yapıyordun. İzlemeseydin o zaman yarram mı diye. İzlemeseydin o zaman yarram mı diye şu an. Ama doğrusu bu yani. Bu video çok uzun ama Ceren, biz o anı istiyorduk.
Kırpıp attım zaten.
Survivor mı? He tamam o zaman.
Evet.
Abi çarpıtan arabaya binelim mi?
Evet. İyi ki kırpıp atmış. Hazreti Adem'den başlataydım videoyu.
Oradalar.
Evet, şimdi Burak Reis'le beraber o da geldiğinde parkın.
Ha bak şu görüntü, bak şu sahne. Heh şurası.
Adam, adam.
Parayı bulduk, atıyoruz şimdi modlara ve ekibe selam. Aleyküm selam kardeşim, teşekkür ederim. Bak. Baksana abi. Abi bu dünyanın en güzel sahnesi. Çok güzel. Şu görüntü o kadar güzel bir görüntü ki.
Evet ya.
Yani şimdi Benim C Z N ile bir kere tanışıklığım var dostlar.
mutlu olmayan yoktur.
Ödül gecesinde tanıştık. Aynı masada oturduk. El sıkıştık. Biraz sohbet muhabbet ettik. Bu tarz şeyleri şov için mi yapıyor, onun için mi, bunun için mi? Benim sikimde değil arkadaş. Orada o İko Baba ile Burak Reis mutluluğu benim için kafi olan şey. İster şov için yapsın, ister onun için yapsın. Benim umurumda değil böyle şeyler. Benim ben oradaki ya iki kişinin tebessümüne bakarım kardeşim.
Artık şova ihtiyacı yok
Benim düşüncem bu. Murat Soner açar mısın? Açacağım tatlım. Survivor ne ya? Survivor mu izleyeceğim?
Aa, fight var abi.
Kavga mı?
Kavga var abi.
Hı hı.
Ne? Kime?
Böyle e,